Forex'in doğru adresi FXTCR'den herkese günaydın. Dün gerçekleşen önemli gelişmelere baktığımızda uluslararası piyasalar Çin'de ekonomik verilerin iyi çıkması ve Suriye'de tansiyonun azalması ile hareketlenme gösterdi. Avrupa tarafında ise Avrupa hisseleri Çin'de sanayi üretim ve perakende satışların Ağustos ayında yükseldiğini gösteren veriler üzerine küresel ekonominin tekrar sıçramaya geçtiği beklentileriyle 3 ayın zirvesine tırmandı. ABD endeks vadelileri ve Asya hisseleri değer kazanırken yen zayıflayarak euro karşısında 3 ayın en düşüğüne geriledi. İngiltere'de ise İngiltere Merkez Bankası ve hükümeti kredi genişletme inisiyatiflerinin desteğiyle konut piyasasının güçlendiğini gösteriyor. Ekonomik toparlanma ve hükümetin tedbirlerinin desteğiyle İngiltere'de konut fiyatları endeksi Ağustos'ta neredeyse 7 yılın en yükseğine tırmandı. Fransa'da ise sanayi üretimi Temmuz ayında otomobil imalat sektörünün öncülüğünde beklenmedik bir şekilde düştü ve düşüşünü 3. aya taşıdı. Sanayi üretimi Temmuz ayında %1.4 düşüş gösterdiği Haziran ayına göre %0.6 geriledi. Fransa ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde %0.5 ile 2011'in ilk çeyreğinden bu yana en hızlı büyümesini göstererek resesyondan çıkmasına rağmen dünkü sanayi üretimi verisi imalat sanayi ve güven endeksindeki toparlanmayı gösteren son verilerle zıt yönde çıktı. Altın fiyatları Rusya'nın Suriye'nin kimyasal silahları teslim etmesine ilişkin önerisinin metale yönelik değer koruma talebinin azaltmasının ardından düşüş gösterdi. Teknik olarak baktığımızda ise altın fiyatları dün aşağı yönlü bir seyir izledi ve gün içerisinde 1357 dolar seviyesine kadar indi. Bugün bu seviyeden de aşağı inerse 1356 ve 1343 dolar seviyelerini test edebilir. Olası yukarı yönlü hareketinde ise 1381 dolar seviyesini kırabilir ve sırasıyla 1383-1387 dolar seviyelerini tekrar görebiliriz. Bakır ise Suriye'deki anlaşmazlığın derinleşebileceği ve Fed'in teşvikleri azaltmasının metal talebini düşüreceği endişeleriyle son 3 günde ilk kez değer kaybetti. Bugün açıklanacak olan önemli veriler 9 Almanya aylık tüfe, 11.30 İngiltere haftalık işsizlik başvuruları, 17.30 ABD ham petrol stokları. Gelelim Euro-dolar analizimize. Euro-dolar grafiğimize baktığımızda paritenin 1.3249 seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Bu seviyedeki ilk direncimiz 1.3275, ilk desteğimiz ise 1.3211 seviyesidir. 1.3211 desteğinin aşağı yönlü kırılması durumunda ikinci destek seviyemiz 1.3267, 1.3167, 1.3275 direncinin yukarı yönlü kırılması durumunda ise ikinci direnç seviyemiz 1.3325 seviyesidir. Değerli yatırımcılarımız, güne başlarken sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizimizi takip etmek için mutlaka fxtcr.com adresimizi ziyaret ediniz. Hepinize bol kazançlar.